Benim bebek yüzlü oğlum gelmiş. Ne?
Hayırlı sabahlar Safiye teyze. Samim'e bakmıştım. Yok mu evde?
Yok çocuğum yok. O gitti. Hani bir çekilişten tatil mi ne kazanmış işte, ilk uçakla İbibik Adası'na gitti.
İbibik mi?
Hı.
Bana Ibiza dediydi ya.
Her neyse evladım, her neyse. Ay şu kapıya yaslanma, Allah Allah. O gür sakallarından eve bit falan sıçrayacak. Bir şey değil, Zekeriya amcan yeni ilaçlattı her yeri. Ne yapacaksın sen Samim'i bakayım?
Onda krem rengi bir gömleğim olacaktı da. Ayıptır söylemesi, öğleden sonra ince bir iş var da krem rengi faça düzelin kendimize hesabı.
Tamam çocuğum tamam. Ben şimdi senin krem rengi gömleğini falan arayamam. Anlıyor musun? Hadi şu tükürük bezlerini al da git bir an önce.
Tamam öyle olsun. Samim'e selam söyle.
Olur tamam söylerim. O şimdi burada yok. Dedim ya sana. Heh, İbibiş adası da gitti İbibiş. Hadi güle güle. Hadi çocuğum. Hadi tükürük bezlerini topla hadi.
Bebeto ne dedi anne? Neden gelmiş?
Aman ne diyecek, kapının önüne tüy döküp gitti işte. Ay, ağzından sıra bulup laf çıkmıyor ki. Püf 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 diye böyle her yerlere tükürük saçıyor. Bej rengi gömleği mi varmış neymiş işte. Onu böyle kızlara hava atacakmış, yok paça yapacakmış. Ay anlayamadım hiçbir şey Samim yani.
Anneciğim, Ibiza adasına tatile gittiğimi söyledin değil mi?
Ha.
Yani cepten aradı. Kızlarla çok bir eğleniyormuş deseydin.
Bana bak Samim, biz böyle her gelene yalan mı söyleyeceğiz evladım? Ha?
Bunlar yalan değil anneciğim. Yanlış bilgilendirme. Yani ben bu halde dışarı çıkamam. İyileşmem de en aşağı 10 gün falan alır. Bu durumda sağlık durumumu kamuoyundan bir süre gizleyeceğiz artık.
Oğlum 10 gün boyunca evde mi duracaksın sen? Ha? Alışık değil senin bünyen. Ay ev havası çarpmasın sonra Samim.
Merak etme anne ya. Bir şey olmaz. Ben kendime oyalanacak bir sürü iş buldum. Bu geçmiş yıllara ait fikstür ve puan cetvellerini bir dosyada topladım. Olta takımımı da yeniledim mesela.
Ay!
Bak bak.
Çek şunu gözümün önünden. Kurşunlu iğnesini batıracaksın gözüme. Salak! Bana bak, ne yapacaksan kendi odanda yap Samim, tamam mı? Evi yeni temizledim. Ortalığı batırma. Anladın mı?
Ya, tamam ya.
Hayret bir şey ya. Ne işi var o halterlerin banyoda acaba Samim Bey? Nedir? Yüzme ve Halter Federasyonları birleşme kararı mı aldılar? Yoksa sen yeni bir spor dalı mı icat etmeye çalışıyorsun? O halterlerin işi ne orada?
Ne halteri kız? Ne işin var elin haltercisiyle banyoda Sıdıka? Hı?
Toplamda ve silkime de günahımı alıyorsun anne. Ben halterci falan demedim, tamam mı? Ya dur, abim yığmış banyo halterlerini orada boyamış, onu söylüyorum.
Ne var kızım? Onların da bakıma ihtiyacı var. Hazır evde oturmuşken biz de bakım çalışmalarına el attık herhalde. Birazdan da nice yıldızlarımı cilalayıp parlatacağım.
Hırr, anlaşıldı. Bütün gün bu böyle evdeyken bizim çekeceğimiz var bunlar.
<laughs>
Sabah bir evin içinde böyle ayağımın altında kıpır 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 yaramaz çocuklar gibi. Tut şunun ucunu da bir işe yara bari Samim Efendi.
Ya evde kapalı kaldık diye insana gündelikçi muamelesi yapmasana anne ya. Acımıyor musun biricik oğluna? Nerede kaldı senin ana yüreğin?
Ana yüreği vicdan yok Samim Efendi. Böyle cebren ve hileyle mi seni kapattık eve? Biricik miricik olduğunu dayak yerken düşünseydin. Bana bak, çok konuşma da gel bakayım şunu, hadi gel.
Anne! Cep telefonu çalıyor ya. Sen telefonuna bak istersen. Ben de yıllık iznimi odamda geçireyim he.
Hemen kaytarma Samim. Kim olacak? Babandır.
Ne malum babamın aradığı ya. Belki de cep komşun Yunanistan'dan arıyorlardır. <laughs>
Ay.
Lan alo Safiye, bu Samim niye gelmedi lan hala bu dükkana? Ya bana bak, çok sıkıştım lan burada, altıma edeceğim neredeyse. Tek başıma Karadeniz halk oyunlarını geçtim ya.
Ay uzun konuşacaksan evden ara Zekeriya'cığım. Hani kontürüne yazık diyorum.
Ulan uzun muzun değil ya, uzun muzun değil. Patlayacağım Safiye. İçimde havai fişek gösterileri yapılıyor sanki. Şuradan kahveye koşacak halim yok ya. O salak oğluna söyle çabuk gelsin buraya, çabuk.
Samim oğlum baban arıyor. Ay çişi gelmiş de infilak etmek üzereymiş. Samim gelsin 5 dakika dükkanda dursun diyor.
Olmaz öyle şey anne ya. Ya bu suratla dışarı çıkamam ben. Bak de ki babama, insan kendisini konsantre olup çorak topraklarda düşünürse çişini erteleyebilirmiş de.
Onun mazereti var Zekeriya'cığım. Yaraları daha iyileşmedi. Bu şekilde insan içine çıkamam diyor. Hani böyle rezil rüsva olurmuş milleti. Ha bana bak. Konsantre olursan biraz daha uzun tutabilir misin çişini? Ayol dükkanda kuyruk mu bekliyor insanlar içeri gireceğiz diye? Kapat dükkanı 5 dakika. Git tuvalete, ne yapacaksan yap, değil mi yani? Ha? Zekeriya. Şşt.
Buraya bir kapmap almak lazım ya. Bir ördek almak lazım buraya. Of, bu Samim'le olacak iş değil bu ya. Hayır. Hop Lenci. Hop hop.
Kız bana bak, Malazgirt Meydan Muharebesi'nin tarihi ne zamandı?
Malazgirt Meydan Muharebesi mi? 1071'de niye soruyorsun?
Kız benim telefonun şifresi Malazgirt Meydan Muharebesi'nin tarihi değil mi? Heh, Gonca Gül gelecek de birazdan ona göstereceğim.
Hayda, ne alakası var anne? Senin pin kodun İstanbul'un fethi. Nereden gittin sen te Malazgirt'e?
Ay İstanbul'un fethi değil mi kız? Ay Sıdıka hiç aklımda tutamıyorum ya.
Ne o abi, basıldık galiba. Fasulyelerle tüm bağlarını bir anda kopardın.
<laughs> Benim kimseden korkum yok kızım. Erkek adam öyle iki fasulye kırmakla bozulmaz ayrıca. Hayır yani ben bu Gonca Gül teyzeden pek bir elektrik alamıyorum da.
Ben en iyisi odama gideyim ya.
Evde erkek varmış. Ha? Daha sonra geleyim istersen. Hem ocakta yemeğim var benim.
Aa! Kesinlikle olmaz, ocakta yemeğin kalsın canım, geç şöyle otur.
Hoş geldiniz Gonca Gül teyze.
Aa, aşk olsun Gonca Gül kız, sen onu erkekten mi sanıyorsun? <laughs> Dayak yemiş dışarıda. Ay bütün gün bizimle oturuyor böyle evde pinekliyor. Çarşaf katlattım oyalansın diye. Ay otur otur ev erkeğine döndü değil mi kız? <laughs>
Fasulyeleri de hiç iyi ayıklayamamış. Kocaman kocaman.
Kız bana bak. Bana cep telefonu alındı ya. Görüyor musun? Artık her yerden ulaşılabiliyorum Gonca Gül.
Aa, hayırlı uğurlu olsun. İyi çekiyor mu bari?
Ay çok iyi çekiyor kız. Full çekiyor. <laughs> Türlü türlü melodisi de var. Hem biliyor musun şifresi de var. Karlofça Anlaşması 1699 Gonca Gül.
1453 İstanbul'un fethi.
Olabilir. Bak ayrıca Gonca Gül'cüm sen arayacağın zaman burada mesela kuş resmi çıkıyor. Şetaret ablam arayacağı zaman ayı oynuyor böyle. <laughs> Zekeriya'da fil resmi çıkıyor. Bir de böyle mesaj geleceği zaman eşek anırıyor anacığım. Ya.
Komşu, ben de senin için bir çiçek logosu yapayım.
Nasıl yani?
Aa, ekranı kırılmış. Hay arzum hay. Kaşla göz arasında ne zaman kırdım buna? Gözün kör olmasın inşallah.
<laughs> Hadi bakalım hanımlar, bu kadar dedikodu yeter. Ben sizin çarşaflarınızı katladım. Şimdi sıra geldi benim şanlı bayrağımı onarmaya. Bir yerinde büyükçe bir delik olacaktı. Onu dikeceğiz. Hadi hadi hadi. Hadi. Bakmayın öyle. Tutun bir ucundan. Telefon.
Ya demek ayağına ütü düşürdün ha Samim? Geçmiş olsun.
Ya hocam aynen sizin dediğiniz gibi oldu. Ya tam düşerken kendimi ütünün ısısına karşı şartlandırdım gerçi. Ya ayağım ütünün düşüşünü bir ninja gibi öyle bir olgunlukla karşıladı ki hiç acı duymadım.
Bravo Samim, bravo. Ah! Biz seninle sıcak mangal üzerinde yürüyerek bir sürü egzersiz yapmıştık. Bu durumda birkaç güne kalmaz gelirsin derslere.
Ne? Birkaç gün mü? Ama hocam bakın. Ya bu dişçinin vurduğu morfin yüzünden olmalı hocam. Ya ben bir dişçiye gittim. Dişçi, dişçi. Ya.
Dişçiye de mi gittin Samim? Ayağına düşen ütü için dişçiye değil ortopediste gitmen lazımdı Samim.
Yok yere bir dişçiye gitmen anlamsız olmuş. Canını yakabilirdi.
Canım zaten çok yandı hocam. Yani öyle bir 20'lik diş için gittim hocam dişçiye. Ya biliyorsunuz bu 20'lik dişin 20 ayrı kökü var. Ve bu 20 ayrı köke 20 ayrı iğne yapıyor doktor. Bir de böyle kanca gibi bir şeyle sonradan bir kanırtıp kanca, dişçi, diş.
Bu kadar dişçi bahsi yeter Samim. Biliyorsun ben dişçiden korkan bir insanım. Yani telefonda telaffuzu bile tüylerimi diken diken ediyor.
Doğru hocam, haklısınız. İşte şimdi dişçi bey benim 10 gün kadar istirahat etmemi söyledi de hocam.
Tamam Samim, tamam. İstediğin kadar izinlisin. Seni yok saymayacağım, tamam mı?
Hocam, mum falan yakmışsınız. Çok romantik bir ders ortamı olmuş.
Sakın yanlış anlama Itır. Bu uzak doğu sporlarında sıkça kullanılan bir çalışma tekniğidir. Burada amaç mum alevini titretmeden hareketi yapıp sonra aynı hızla geri çekmektir. Bakın. Ayrıca mum ışığında çeşitli gölge oyunları oluşturarak eğlenme imkanı sağlayan bir tekniktir bu. <laughs> Pıçı pıçı pıçı. <laughs>
Ay yeter Samim, kaldır oğlum şu koca bayrağı üstümüzden. Salonu maraton tribününe çevirdin salak. Eşek sıpası. Deli midir nedir bu? Aa! Samim!
Buradayım anne. Bu sarı lacivert çizgilerin arasındayım. Şu söküğü bulayım. Zaten bir Meksika dalgası başlatacağım. O zaman görürsün beni. Anne! Anne! Anne!
Samim evladım neredesin ya? Samim! Kız Gonca Gül, gündüz vakti bir erkeğin evde olması çok saçma bir şey ha. Ay Allah'ım Samim!
Ay sorma kız. Ocakta da yemeğim vardı. Kapıyı bulamıyorum ki. Evime gideyim hay Allah.
Hop hop! Kimse bir yere gitmiyor. Bu söküğü bulmadan hiçbir yere gidemezsiniz he. Neredesiniz be? Anne!
Kız Sıdıka! Kız bayrağın altında bir yerlerdesin değil mi ha? Bana bak, kafanı dışarı çıkarayım deme kız. Bacaklarını kırarım ha! Göremiyorum diye burada. Aç da fişne, bana bak. Kız!
Ay buradayım anne. Ya çıkış kapısını buldum galiba. Şuradan bir miktar hava ve ışık geliyor. Takip edin beni. Buldum.
Sıdıka, kız gir içeri hemen. Kır dizini. Dön bayrağın içine Sıdıka!